Evet abi, Contraband Police'te en son nerede kalmıştık? En son bir davayı falan çözmüştük. Birkaç çatışma geçirmiştik. Ve şimdi paramız dokuz yüz otuz beş. Paramız varken aslında bir yerleri daha geliştirebilirim ya. Hapishaneyi de bir levelleyeyim dokuz yüze. Daha sonra ev falan kaldı zaten. Polislerimiz var. Araba var. Ya bu arabayı aldım da bu araba ekstra mı geliyor onu merak ediyorum. Şunun yerine gelmiyorsa iyi. Hadi bakayım hocam, seriye gelin. Ha o şey değişmiş sanırım. Artık gazetecileri falan alıyoruz galiba.
Sabik saraszta, tiślepty burak alma meno.
Albakır çılgınlar arabamı kullanmasını bilmiyorlar.
Meno, kosztory.
O kör aptal neredeyse beni öldürüyordu. Onun yüzünden son kuruşumu da bu hurdayı tamir ettirmek için harcamak zorunda kaldım. İyi yaptın kardeşim, yoksa giremezdin zaten.
Nieta burdu meno sidzenia.
Tabii beyefendi. Kirletmem koltuklarınızı. Sen de bir bokluk çıksın var ya. Bak nasıl ağzına sıçıyorum senin. Şöyle bir bakalım sana. yedi tane valizin var. iki de deterjan var demişsin. Deterjan nerede kardeş? Şunlar mı? Burada bir sıkıntı yok gibi. Miko. Ojeste. Miko Ojeste. Ha. Sana bilendim şu anda Miko da. Araç da doğru gözüküyor. Araçta da bir sıkıntı yok gibi. Cebimde para yok Miko. Para olsaydı seni nezaret atardım üç dört gün aklın başına gelsin diye. Ama şimdi gidebilirsin. Arabayı tartmadık ha. Haydi bakalım Miko efendi. Kusursuz incelemede de yüz altmış dolar verdi lan. Merhabalar beyefendi, merhabalar. Sizi bir dışarı alabilir miyim? Arabaya, arabaya mikro demişsin. He? Şu arkadaki arabanın ruhsatı var bu arabada, mikro. Marvin. Arabanın ruhsatından zaten gittim. Bir de araba yeşil. Biz yeşil bir araba arıyoruz. Lan! Herkes silahlarını alsın. Alın silahları. Nereden geliyorlar? Miko gitme. Gitme kardeşim. Bu adamın geçmesine izin vermeyecektim zaten. Gidiyor bak şu anda ya. Abi bu, bu eğim gerçek mi ya? Bu sprey falan yani yaşatmıyorum adamları. Yalnız yukarıda bir süre var, tamam mı? O, sü o süre bitene kadar geliyor bunlar. Ya ben niye vuruyorum ki o zaman bunları? Bir yerleri patlatmasınlar diye mi? Bak yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyorlar. Bak çakallara bak. Yaklaştırır mıyım lan? He? Haydi koçlarım, az daha dayanın. Az daha dayanın. İlla yakınlarına geleceğiz ya. Hop. Çek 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 çek. Meydana çıkmış bir de var ya gerizekalı gibi. Hop, el bombası mı attı lan o?
Ya mermiyi bitirdiniz bitirdiniz be kardeşim be. Atlattık, sekiz yüz dolar aldık yalnız var ya. Para mara gidiyor ama. O kamyon gitti, ona şey oldum ya. O kamyondan da para alacaktım ben. Fırsattan istifade kaçtı çakal. Hocam yeşil bir araba. Yeşil bir araba arıyoruz ama bakalım sen misin? Seni ben bir dışarı alayım.
Atma wychodu.
Hadi bakayım koçum.
Propsać.
Hop vallahi yüklerin altından ne çıktı bak. Bak yüklerin altından ne çıktı.
Duro wasza robotsa.
Şunları da bir alalım. Sana bir bakayım mı ben? beş tane deterjanım var demişsin. Sen zaten tutuklandın da. Araba doğru. Kilo doğru mu? Yüklere indirdik ama. Kiloda daha hata yapan görmedim ya. Senin şu deterjanlara bir bakalım bakalım ne varmış. Hocam deterjanlarda bir şey var mı? Allah Allah ha var var. Var bu çakalın deterjanlarda. Hemen aç şurayı. Of. Kaçak sigaralar varmış. Şurayı da aç bakalım. Bizim balta gitti ama yandan bizi izliyor. Güzel kardeşim yalnız ben de bıçak kalmadım ya. Şu, şu bıçağımı al bakayım, şurayı aç.
Wadlo hamany meno.
Efendim lütfen kes şunu diyor. Lütfen. Sadece beni yalnız bırak. Bırakamam bırakamam. Arada sanki bir tane daha gördüm gibi geldi. Hop yakaladım. Güzel kardeşim senin koltuklara saklamaman beni şaşırttı bu arada, biliyor musun? Hop köşede varmış bir tane ya. Seni seni. Ne yapacağız şimdi? He? Tutuklandın. Burada iki tane tutuklumuz var. Kapıyı kapat da. Ya bu tabanca cephanesi falan var. Bunları atacağım ya. Bunlar bir işime yaramıyor benim. Yani çok fazlalık olan bir işime yaramıyor yani. yüz yirmi dolar daha geldi bak. Şimdi arabayı alacağım. Birazdan o araba gelecek. Şunları kontrol edeyim. Bizim bir araba gelsin, onunla bir şehir turu atarız. Silahımızla bir cephane almaya falan gideriz. Değil mi kardeş? Bu arabanın ağı gitmiş vağı kalmış gibi duruyor. Camı falan kırmışsın. Çık bakayım dışarı. Tamamdır, sıkıntı yok diyor. Olsaydı bir de. He? Arabaya iliç demişsin. Doğru. altı bin iki yüz otuz kilo demişsin. Ona bakacağız şimdi. beş bin yirmi. Onda da bir sıkıntı yok. on üç tane motor yağı varili getirdim diyor. on üç tane motor yağı variline bakalım. Bu tam böyle bir kaçakçı şeyi gibi duruyor yalnız burası ya. Ön tarafları düzgünleri koymuş. Arka taraflarda sıkıntılar var gibi duruyor yani. Bunu çıkarmama gerek var kardeşim, var. Biz her gün nelerle uğraşıyoruz. Lastiklerden biri inmiş. Camın kırık. Farlardan biri kırık. Şimdi sende üç tane sıkıntı olduğu için senin geçmene izin versem mi vermesem mi bilemedim. üç sıkıntıda geçiş izni yok falan yazıyordu çünkü orada. on üç tane varil getirmişsin harbiden. Varillerden yana bir sıkıntı yok da. Şimdi senin arabada kırık cam var, inik teker var, bozuk far var. Aynalar duruyor. üç sıkıntı da çok. Şimdi dur bakayım. üçten fazla teknik kusuru varsa senin üç tane var. üçten fazla değil. Hayır, senin geçmene izin veriyorum. Geç bakalım.
Akaristani.
Macaristan sonunda diyor. Daha önce denemiş demek ki bu. Hadi bak bize hata çıkartma, araba alacağız bak. Tamam mı? Ne dedi? Ya eksi yüz altmış yedim bir de ya. İki tane camı kırıkmış. İki tane farı bozukmuş ya. Bak bak elini camdan çıkarmış beni bekliyor. Seni kırarım o elini ha.
Szolek.
Çık lan.
Obar, obar.
Bu lastiğin hali ne lan? Farın biri kırık. Lastiğin biri inik. Arkada bir şey yoktu. Arka farlar iyi mi? İyi. Eksik ayna yok. Sende bir sıkıntı yok gibi ya. Buralarda da bir şey saklamıyorsun. İsim eşleşmiyor ama senin ya taşıt kartıyla. iki bin otuz kilo demişsin. Ona da bir bakalım. bin dört yüz. Araba tipi uygun olabilir belki. Senin pasaport da eşleşmiyor. Sen zaten geçemeyeceksin. Senin inik tekerini yazdım ben. Tamam mı? Bozuk farını yazdım. Kırık camın var mı? Bu cam iyi. Oradaki cam. Oradaki de iyi. Seni reddediyorum. Hadi bakayım paşam. Yolun açık olsun. doksan aldık ya. doksan yetmez. Arabalarla işimiz bitti herhalde. Ben şu tutsakları götüreyim. Kaçak malları bırakayım. Oradan bir cephane alayım. Geleyim şu yeni arabamı bir alayım ya. Ya da sadece karakola gideyim de şunları bırakayım. Tutsaklar biriksin öyle bırakırım. O arabayı salmayacaktım işte. Niye saldıysam onu. Haydi bakayım şu karakola bir gidelim. Hocam kapıyı açın. Allah. Ön kaldırmalı giriş. Sen bana buradan sağlam bir para versen çok tatlı olur ha.
Obarz na robot.
doksan dört verdi, inanılmaz. O kadar kaçak sigara getirdim lan. Siz içiyorsunuz bunları biliyorum. Ya bak bizdeki her şeyi level ikiye getirdik. Yani bizim bir de arabayı levellememiz lazım. Arabalar şöyle yan yana duracak gibi geliyor. İyi günler paşam, iyi günler. Nasıl gidiyor işler? He? Gireyim de şu rahat ve güzel evimde bir yatayım. Bizim diğer elemanlar nerede yatıyor acaba? Ben güne bir eksiyle başlıyorum ya. Hapishaneden firar. Bir gardiyan almayı... Ah ah. Arabayla önümüze çok engel çıkıyor ya. Gardiyan istiyor. Bir, iki. Şu elemanı satın almak lazım galiba da. Önce araba. Önce devletten önce arabanın şeyine bakıyoruz ya. Yeşil bir araba geliyor bak, bir tehlikeli olabilir. Tamponun yok mu hocam senin? Senin tampon yok ve yeşil bir aracın var ya. Yeşil aracı bulmuşuz da eksik tampon diyor. Vallahi bir, bir sıkıntı olacak gibi geldi. Selam hocam. Böyle bir altına işemiş gibi oturuyorsunuz. Bir bokluk yedim belli ki. Çık bakayım arabadan. Geç bakayım köşeye. Ver bakayım belgeleri. İçeriği bir kontrol edeyim mi?
Nie dwa
Buna gerek yok, hiçbir şey saklamıyorum diyor.
Nie madre rozprawidelcie to gruz.
Sen bir şey saklıyorsun, saklıyorsun belli, belli. Araba da gayet güzel, gıcır duruyor ama tampon eksik ya. Bir tane lastik inmiş lan. Bu arabanın aynasız mı oluyor bu arabalar hocam, yoksa sende mi ayna yok? Yani model olarak mı aynasızlar yoksa senin iki aynan mı yok? Vallahi tampon eksik, iki ayna yok. Bir lastik inik. Sen zaten buradan geçemeyeceğin gibi duruyor. Bunları bir kontrol edelim. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Sen çok şüpheli birisin ya. Bunlardan yana da bir sıkıntı yok. Senin belgelere bir bakalım. dört gübre, bir valiz demişsin. üç valiz var. Buradan zaten giremedin. İsimden giriyorsun hadi.
Pasaport numarası yanlış. Arabaya azam demişsin, doğru galiba. Kaç kilo? bin dört yüz, iki bin otuzmuş, o da doğru. Arabada bir inik teker var. İki tane eksik ayna var. Giriş yönetmenine de uymuyorsun. Tipe bakayım. Tipin yine benziyor. Haydi paşam, inceleme bitti. Sen reddedildin.
Nie tap.
Hayır filan yok. Hayır filan yok. Hadi. Kaçma sakın bak. Bu arabanın tamponu da mı eksik? Sizin modeller mi böyle ya? Bu araba güzelmiş yalnız ha.
Sore.
İyi, doksanı aldık, güzel. Kusursuz değiliz ama yapacak bir şey yok. Arkadaki far kırık senin. Bir tane ayna yok. Arabanın şu yan şu kısmı yok lan. Samir. Samir pasaport yanlış, tamam mı? Fotoğrafında sıkıntı yok. Arabada bozuk far var. Eksik ayna var. Eksik tampon var. Arızalı karoser dediği yan taraf herhalde. Ondan var. Giriş yönetmeliklerine uymuyor. Araç tipin normal. Kayıt non doğru, doğru mu değil mi? Nereden bileyim ben? Araç ağırlığı da normal. Sen reddedildin Samir. Hadi bakayım, yürü git.
Ataju, siem rachowy.
Bitmesin kardeşim. Elinden geleni ardına koyma. Hadi bakayım. yüz yirmi. İyi aldık, iyi. Çıkar mısınız beyefendi? Arabaya sen Zagır elli üç demişsin. Araba İliç gibi geldi bana. Zagır elli üç değil gibi geldi. İliçlerden mi oluyor? Zagır elli üç mü oluyor bu ya? İliçler farklı mıydı lan? İliçler farklıydı, tamam bu. Doğru doğru. Hocam senin her şeyi tutuyor ya. Harbiden her şeyini tutuyor gibi geldi bana. Seni salıyorum. Haydi git bakalım. İliçlerin çünkü sanki şu ön tarafı açılmıyordu. Kaputu. Güzel, kusursuz inceleme.
Atryć. Akrowrotaj.
Al ama geri ver diyor. Allah'ım yarabbim.
Iliu nieta burdu menosidzenia. A zmolna wywecz to handlu?
Kimlerle uğraşıyoruz, kimlerle ya. Bu ne burada? Ha? Bu ağzına sıçtım şimdi ben senin.
Ada, araślicz.
Araçtan uzaklaş, birkaç tane daha var diyor. Seni aptal seni. Ya kaç tane mal getirdim buraya, hepsini arayacağız mı şimdi ya? Al diyor şu parayı diyor. Bugün eve erken git diyor. Al diyor parayı da bir arabanı alırsın diyor. Ama biz görev adamıyız, görev. Buna bir inceleme yapmama gerek yok herhalde ya. Sadece şuradaki kaçak malları ortaya çıkartsam yeter. Balta lazım diyor da baltam kalmamış ya. Neyse onu kırmayalım o zaman. Grazdukmuş bak bu arabada. Seni tutukluyorum gerizekalı.
Ataju, siem rachowy.
Hadi yürü git. Aptal sefil yaratık seni. Oğlum dün mahkumlardan ikisi de mi kaçmış lan? Beraber kaçmışlar ya. Oh, para bin üç yüz otuz dokuz oldu. Ama hem arabaya hem şarjöre para yeter mi? Oradan emin değilim. Hoş geldin kardeş. Direkt farların biri kırık, aynanın biri yok. İnik lastik var mı? Bir tane de inik lastik var. Sen zaten giremeyeceksin de. Hadi çık bakalım. Kardeşim renkli televizyon aldı. Muhtemelen bütün komşular olimpiyatları izlemek için gelecek diyor. Vay be, renkli televizyon falan. Senin buralarda bir sıkıntı yok gibi duruyor da. Arthur Bondar. Araç tipi Zavet. Dur pardon, tırpanımı çektim bir anda. Dur pardon, silah çektim şimdi de.
Hocam senin her şeyi tutuyor da senin arabanın tekeri inik. Tamam mı? Farı bozuk. Eksik aynaları var. Giriş yönetmeliğine uymuyor. Bir tane ayna taktır gel. Ay onayladım lan adamı.
Choroszego dajna!
Ulan herif onayladım ya. Yanlışlıkla. Şu arkaya git bir ayna taktır gel diyecektim reis sana ya. Arabaya bir gün daha uzaklaştık bak senin yüzünden. Ah be. Yedik cezayı, eksi yüz altmış yiyoruz hem de. Olacak iş değil. Yat. Yat sabah kalk devam et. Hayır, günlük masraflar da eksi iki yüz altmış abi. Kaçak mal yakalama. Zaman dolmadan oraya git. Kaçak malların saklandığı yerleri bul. Onları saklandığı yerden çıkarmak için küreye ihtiyacın olacak. Oberenkov'un adamlarına dikkat et. Etrafta takılıyor olabilirler diyor. Tamam gidelim hocam gidelim. Neredeymiş haritada orası? Vlad'ın aletlerinden bir tane birazcık şarjör alırım. Ondan sonra da oraya geçerim ben.
Snego dajnara!
sekiz yüz önemli çünkü bu sekiz yüz bize arabayı getirebilir. Farları açayım da ben. Şuradan hemen Vlad'ın dükkana bir uğrayayım ben. Çabuk çık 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 koş koş koş. Bu adam her gün burada. Vlad çabuk makinalı tüfek şeyi ver bana. altı tane ver. Hepsini harcayacağım şimdi, şimdi de olsun yani. Motoru çalıştır sür. Mezarlığa geldik. Kürek var mıydı bende peki? Kürek var. Küreği şuraya al. Lan saldırıya geldiler ya. Arabayı patlatmayın da. Gömülü olan kaçak malları ele geçirdi. Gömülü olan kaçak malları ben nereden bileceğim lan? Koskoca mezarlık. Neyse şuradan bir taramaya başlayayım ben. Kesin yerde bir işaretle gösteriyordur diye düşünüyorum. Burası mı lan yoksa? Ya hocam burası değil herhalde. Burayı kazdık ama oha! Şurada var bir şeyler. Burayı kaz bakayım. Aha. H S atınca daha çabuk ölüyorlarmış. Of, kaçak mallara bak sen. Her kazdığımda adamlar gelecek mi peki?
Do jego!
Gelecekler. Bir tane de kesin bu tarafta bir yerde vardır diyordum. Burası değil. Bunlar da hep pompalı cephanesi çıkıyor ya. Bunları da alabilirim aslında. Yapma yavrum yapma, sıkma.
Policka bydlo.
Son mezar burada bir yerde olmalı. Son mezar diyorum ya. Aynen. Güzel. Tamamını buldum. Kaç ve düşmanları yen. Kaçayım ağam. Mermim kalmadı yani. Nereye kaçıyorum ya? İleride pusu mu var lan? Pusu. Of. Nasıl sıkıyorlar var ya. Bu araba yalnız bir pusuyu daha kaldırmaz. E ben gelmişken polis merkezinde bırakayım mı bendeki şeyleri? Kaçak mallar benim üzerimde mi ya? Dur bakayım mı? Ha, yo üzerimde de değil. E, görevi yapmış mı sayalım şimdi ben? Yapmışım lan, param gelmiş. bin beş yüz otuz dokuz. Arabayı bir tamir edeceksin mi ya? Çok darbe gördü. Neyse sabah olsun. Sabah olsun, yeni arabamıza geçeriz. Bir de balta almamız lazım bu arada. Vilat'tan. Pandemi. Kötü haber yoldaş. Novit geri döndü. Parti salgının yayılmasını önlemek için sınırları aşı olmayan kişilere kapatıyor. Vatandaşların sağlığı ve hayatı senin elinde. Tamamdır hocam, vatandaşların sağlığı her şeyi benim elimde. Ben bir arabayı alayım yalnız da. Bana şuradan bak ne vardı? Bu var. Bir de bu var da bu bin yedi yüz Grazduk. Bu Zavet buymuş bak, bu azarmış. Oğlum bin yedi yüz'e mi gitsem önce diyeceğim de. Bunun kapasite çok. sekiz tutukluyu alabiliyor. on beş dolar bakımı var. Hepsinin on beş bakımı. Şunu alalım ya. Bundan lazım. Lazım abi lazım. Aldık, o nereye geldi? O diğerinin yanına mı geliyor? Nerede hocam bizim diğer araba? He? Araba nerede araba?
At Maduro.
Bizim Zavet'i getir bakayım. Ha seçiyoruz ha. Onu mu seçiyorsun bunu mu seçiyorsun diyor. Vay be. Bakayım. Güzel araba güzel. Harbiden gıcır ha. Bununla bir tur atarız birazdan. Aşıyı olduğu tarihten itibaren iki hafta geçmesi gerekiyormuş. Paslı renkte bir kaçakçı varmış. kırk beş yaşında Kagastan Cumhuriyeti'nden ve eksik aynaları olan bir kaçakçı varmış. Bakalım. Hocam şunu alayım ben, çok yaklaşmayalım. Aşı kartı var yirmi dört Nisan. Seninki iki hafta olmamış ki. Marjo Demircan. Grazduk araba doğru. Kilo tamam. İsim tamam. Sen giremeyeceksin zaten de bir çık bakalım. Çık da bana çok yaklaşma, tamam mı?
Obar, nie ma.
Ya sen beş sabun demişsin üç getirmişsin. Bir muz demişsin iki getirmişsin. Sen giriş yönetmeliklerine zaten uyamıyorsun. Aşı sıkıntı olduğu için. Buradan da uymuyorsun. Onun harici bir sıkıntın yok ama. Tipine bakmadım bir. Tipin de aynı da sen geçemezsin kardeş. Reddedildin. Senin arabada bir tane ayna eksik de bir taneden bir şey olmuyor. Hop ama buradan sigara çıktı klozetin içinden. Ne yaptın sen?
Owszaju riska gra ego.
He? Bak hemen cebinden çıkarttı para veriyor ya. Allah Allah. Hocam sanki şu altta da sigara gördüm aynen. Hiç bakmamıştım bugüne kadar buralara ha. Oraya da saklıyorlarmış. Türlü türlü yerlere saklıyorlar. O zaman şurada da var bak. Aynen. Oradaki sigarayı görmesem bunlar gözümden kaçacak bak. Görüyor musun? Bak sen görüyor musun? Tutuklandın. Hadi yürü git.
Tamara.
Burada iki kişi oldular. Bunlar bir üç olunca ben bunları bir götüreyim ya.
Maniera prufestas.
Bunlardan iyi para geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizi bir dışarı alayım şöyle.
Atajcie.
Arabada bir sıkıntı yok. Belgelere bakalım. Getirdiğim malzemelerde de bir şey çıkmadı. Doğru söylemişsin zaten. Aşı kartında da sıkıntı yok. Sevda, Ormonov. Pasaport numaranda da sıkıntı yok. Sen geçebilirsin. Ya nereden nereden geri çevirecektim ya? Araç ağırlığı. Ulan bir tane arabanın ağırlığını ölçmedim. O da araç ağırlığından kalmış. İnanılmaz ya. altı bin üç yüz altmış kilo bak. Bu da ağırlıktan kalıyor. Araç ağırlığı yanlış. İliç diyor. Tamam iliç. Bir tane lastik inik, bir tane de far yok. Onun harici arabanın bir sıkıntısı yok gibi ama. Kardeş sen geçemeyeceksin zaten. Zamanımı boş harcıyorsun falan deme. Kaç tane getirdim be bunlardan ya. Senin isim eşleşmiyor, tamam mı? dokuz Mart iki Mayıs. Tamam, bu eşleşiyor. Kilo da eşleşmiyor. Benim bu kadar hocam. Geçemezsin. Gel bakalım gel. Ağırlıktan arkası çökmüş zaten arabanın yani. altmış dolar aldık. Ad soyad tutmuyordu. Tamam. Fotoğraf tutmuyormuş. Konşimento da tutmuyormuş. Ona bakmadım bak. İki bozuk farı varmış lan. Bunları ben niyeyse yakalayamıyorum hepsini. Bu arabada bir şey gözükmüyor. Bak sen sıfır sıkıntılı bir insan ol, bize bir yüz altmış kazandır ya. Çekil bakayım oraya. Senin var ya hiçbir sıkıntın yok kardeşim. Sen tertemiz çarsın. Hadi geç bakalım. Hadi bir git de ben de bir arabamla bir turlayayım bakalım. yüz yirmi. yüz yirmi neden yüz yirmi aldık? İnik tekerler ve eksik tamponları bildirmemişiz. Hocam şöyle bir arabaya binelim. Nereden çalışıyor? Bu taraftan bunun. Çalıştır bakayım. Arabayı yürüt. Of. Hız be hız. Hemen fark etti bak, hızı var ya. Öbüründe araç sollarken zorlanıyorduk bak. Şimdi bunda. Bunda çok daha kolay. Çok daha hızlı gidiyoruz. Biraz da aşağıdayız ama onu hissettim yani. Öbüründe çok yukarıdaydık. Bir de şöyle dışarıdan bakalım. Bu daha iyi ya. Harbiden. Ama kontrolü daha zor bunun. Sağa sola çok şey oluyor yani, savruluyor. Şuradan şöyle bir döneyim. Bir de sirenleri açalım bakalım. Sirenlerle nasıl oluyormuş. Sirenlerle de fena değil. Hocam sirene çalıyor sireni ya. Aptal herif. Herif bak bize yol vereceğim diye kaza yaptı. Araba kayıyor yalnız var ya. Dönmeden virajlardan önce birazcık yavaşlamak gerekiyor. Güzel. Bir test sürüşünü yaptık. Güzel araba güzel. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Arabamızı aldık mis gibi. Yine görevimizi yaptık. İşimizin başındayız. E buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.